Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün biz annemle madalya yapıyoruz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bayağıdır video çekmemiştik. Bugün e, ilk ödevimizi yapıyoruz. Evet, hayatımız boyunca ilk ödevimiz.
Ödev değil değil mi?
Ha?
Ödev değil.
Ödev. Bu Nisa şu an kreşe gidiyor arkadaşlar. Daha önce videoda söylemiştim. Bu Nisa'nın proje ödevi.
Hello.
Öğretmen bizden ne istedi Nisa?
Madalya.
Ne yapacaksın madalyaya?
Ya bir daha çizeceğiz.
Yok, öyle değil. Bu haftanın kelimesi neydi?
Yani başkan olmak madalya demek.
Hayır, bu haftanın kelimesi ne? Bu hafta senin anlatacağın ne? Hangi konu? Hangi kelimeyi anlatacaksın sen bu hafta?
Madalya kelimesi.
Ha, bu haftanın kelimesi madalya arkadaşlar. Şimdi biz madalya ile alakalı bir şeyler araştırdık.
Madalyayı yapacağız arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar, burada bizim böyle rengarenk kağıtlarımız var. Şu Nisa'nın boynuna yapacağım madalya. Burada değişik aha, madalya.
Bu altın rengi arkadaşlar.
Şurada değişik değişik fon kağıtlarımız var.
Anne bunları nereden buldun?
Şurada kağıtlar var. Şurada kağıtlar var.
Anne sen bunları nereden buldun?
Kırtasiyeden. Şimdi burada ipimiz var.
Aa.
Makasımız var. Yapıştırıcılarımız var. Kalemimiz var.
Anne bu arada yapıştırıcılar çok güzelmiş.
Hı hı. Şimdi şu, yani yuvarlak bir şey bulamadım. Şu yuvarlaktan şöyle şöyle kesip,
Benim Barbie masası çünkü bulamadık başka bir şey.
evet, bunları şimdi yuvarlak yuvarlak keseceğiz. Madalyalarımızı yapacağız. Ee, inanın bilmiyorum nasıl olacak. İnşallah çok güzel olur.
Anne. Anne bu ne?
O uhu.
O ne?
Uhu.
Uhu.
O da yapıştırıcı, yani şu. Bunlar bu renkli, bu renksiz.
Ha. Bunlar renkli mi?
Hı hı. Şimdi o zaman biz şimdi bu yuvarlak madalyalarımızı kesiyoruz. Parçalarımızı hazırlıyoruz.
Geliyoruz.
İnşallah güzel olur. Çünkü birkaç tane yapmamız lazım.
İnşallah.
Buna senin boynuna madalya yapıyoruz. Boynuna asacaksın. Şuradan mesela bu pembeden bir tane öğretmenimize yapabiliriz.
Aa anne evet.
Mesela en güzel öğretmen, işte yılın öğretmeni gibi. Şunlardan da birkaç tane yapacağız. Ee, bunu çok büyük yapmayalım Nisa. Biraz küçük küçük yapalım. A dört kağıdına böyle yapıştıralım.
Anne yağ yapalım.
A dört kağıdı, tamam.
Yağ yapalım.
A dört kağıdına böyle birkaç tane böyle yapıştıralım.
Tamam.
Oraya da mesela işte şey yapalım. Ee, yok.
Canım öğretmenim yazın.
Öğretmeninki bunu yapacağız ya. Mesela şey yazabiliriz.
Öğretmenim şey olsun. Sarı.
Bir dakika şimdi. Şimdi birkaç tane bir şey yapalım öyle. A dört kağıdını yapıştıralım. Üzerlerine birer tane işte farklı farklı resimler yapalım.
Sonra geliyoruz arkadaşlar.
Anne ben öğretmenimi çizeceğim oraya.
Öyle resim çizilmez. Madalya resim çizilir mi Nisa?
<laughs>
Çok çizmek istiyorsan resim defterini çizebilirsin içeride. Arkadaşlar biz bunları hazırlıyoruz. Sonradan geliyoruz.
Geliyoruz. Bay bay. Evet arkadaşlar yine biz geldik.
Evet arkadaşlar. Biraz uzun sürdü ama yaptık. Hazır mısınız? <laughs>
Arkadaşlar sizi kandıracağım ama.
Önce bunu gösterelim. Ha sen göster. Ama ters gösterme.
Merhaba.
Evet öyle.
Evet.
Hayır çevir. Ha, evet öyle.
Evet.
Kaldır.
Arkadaşlar inanmayacaksınız ama gerçekten bunu annem yap, sizin annen yapmadı diye. Canınızı seversiniz. Şuna bakın annem nasıl güzel yap.
Evet. Ben ben bunları ama da bir gösterelim önce. Bunları ben kestim. Nisa yapıştırdı. Sonra bakın arkadaşlar böyle üzerlerine şöyle.
Ama sen şunları niye kalp yapmadın?
Bir dakika aşkım. Şimdi ne yapmadım?
Şunlara. Niye kalp yapmadın bunlara?
Ne yapmadım? Diyor gerek yok. Bu böyle. Bunu arkadaşlarımıza sunum yapacağımız madalyalar. Ve asıl madalyayı görmek istiyor musunuz arkadaşlar?
Ay.
Bakayım taktın mı? Evet. Geri git azıcık. Geri git azıcık Nisa. Evet. Nisa biraz kalsın arkadaşlar, kusura bakmayın.
Ta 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 ta.
İşte. <laughs>
Madalya.
Aşkım onu ters çevir.
Bay bay.
Hı. Tamam onu ben yani sıkarım. Yaklaş bakalım. Yaklaş yaklaş.
Madalya.
Evet bakın arkadaşlar Nisa'ya ne yaptım ben? Ayın öğrencisi Nisa Ateş.
Onu da çıkartacağım.
<laughs> Beğendiniz mi arkadaşlar madalyalarımızı? Tut bakalım bundan.
Bu madalya diyeceğim.
Hangisi değil?
Bu.
Nasıl değil? O da madalya.
Madalya değil.
Hayır madalya.
Anne biz bunu boynumuza takacağız.
Her madalya boyuna takılmaz Nisa. Öksür Nisa. Şimdi son olarak Nisa. Madalyalarımız böyle kalıyor. Şöyle bir gösterelim arkadaşlarıma tekrardan. Sen bize madalyanın ne olduğunu söyle bakalım kapatmadan.
Madalya başarılı olmak.
Hı.
Baş
Mesela madalya kimlere verilir?
yani güzel dans yapanlara, yani başarılı olanlara verilir.
Birinci olanlara verilir. Peki sen çok madalyan olsun ister misin büyüyünce?
Evet. İsterim.
İnşallah çok madalyaların olur.
İnşallah bay kursuna gitti anne.
Evet, her yerde madalya istiyoruz. Evet bakın Nisa hasta hala iyileşmedi.
O zaman size madalyalarımızla.
Elveda diyeyim madalyamıza.
Evet. Görüşürüz arkadaşlar.
La, la. Bir görüşürüz arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Anne, anne, yalnız bu madalyamın saçı mı?
İpi Nisa. Görüşürüz arkadaşlar.
<laughs>
Hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın ve tintine basmayı unutmayın. Bu arada like tuşuna bastığınız zaman, bildirimler açtığınız zaman yıldızlar çıkıyor. Teşekkürler bizim videomuzu sonuna, son, sonunuza kadar izlediğiniz için. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Hoşça kalın.